Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu Roblox videosu çekmeyeli. Yeni bir oyun buldum kendim. Bu sefer sizden istemedim. Çünkü hiç yorum gelmiyor. Onun için ben kendim yine bu oyunu daha seçtim. Oyun adını açıklama linkine koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz. Şimdi böyle bir ekran geliyor. Play diyoruz. Claim. Close. No thanks. Buna binebiliyor muyuz acaba? Binemiyoruz. Evet. Arabam var mı benim? Heh, varmış. Çağır bakayım arabayı. Heh, burada mısın? Tamam. Interact Drive. Lan kaza yapacağız şimdi. Go diyelim. Ne tarafta göremiyorum ki. <laughs> Hiçbir yere bakamıyorum. Böyle dağlara doğru gideyim ben. Denizin içinden gidiyoruz. Ben gezeceğim böyle. Kaza yapmayız inşallah. Sıyrıldık ya tabeladan. Robloxian yazısını gördük. Böyle yolumuza devam edeceğiz diyordum.
Evet, evime gidiyorum şimdi. Evim değil ama yine de giriyorum. Şöyle park edelim. Tamam, ineceğim ben arabadan, zıpla. Heh, böyle çıkıyormuşuz, tamam. Park ettim oraya arabayı. Buradan birazcık bir şeyler alalım. Bu ne ya? Giyinme kabini. Neyse, çıkalım buradan. Böyle arabama gidiyorum. Hiçbir şey yokmuş dükkanda. Drive. Dur, markete de mi uğrasaydık acaba? Evet. Buraya park ettik. Markete nereden giriliyor onu unuttuk. Şuradan giriliyor. Heh, girdim. Marketten bir şey alamıyorsak niye markette bir şey var ki? Neyse, yine arabama gideyim ben. İyice bir gezeyim tozayım. Evet. Auto body ne? Aha, araba satıyorlar herhalde orada. Yeni araba alayım ben de, bu eskidi. Yere düştük. Heh. Dur, ben arabamı temizlettireceğim. Ha, buraya getiriyormuşuz arabayı, tamam. Adam kaptı. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Aha, burada birisi var. Evet, bir şey alamıyormuşuz. Kaykay ne kadar?
5 şey daha olsaydı alırdık. Neyse ben arabamı hemen götürmem lazım. Acaba paralı mı bu da edit? Bayağı pahalı. Go back. Boyatacağım ben. Bu, bu, bu. Yine mi paralı ya? Tamam böyle. Tam böyle. Evet. Böyle. Şu tuşa bir basamıyor muyum ben? Go back. Tamam. Arabamı boyattım. Bu da yeter. Aha. Bir yer var burada. Nereye? Adı ne? Robloxian High School. Arabadan bir çıkalım. Park et. Nerede? Go. Şöyle gideyim para kazanayım bari. E hani nerede? Neyse gidelim bari şuradan. Aa, para kazandık. Aynı yere gidelim şimdi. Güzel bir kaykay alayım. Bir de buradan çıkmayı düşünürüz. Nerede arabam? Uçalım araba. Uçur bizi. Geldim. Biraz geri. Tamam, çık arabadan. Koş.
Evet, bir kaykay alacak. Evet, aldım. Ha, böyle uçabiliyorum. <laughs> Arabam nerede? Tam burada duruyormuş. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle Roblox videoları istiyorsanız daha fazla kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.